Okullar zırt pırt tatil oluyor. Bir hafta tatil var. Şimdi biz de bir yere gidelim dedik. Ne oldun kardeş? Tamamsın. Bir de şey var bak. Ne yapan kardeşciğim? Durumların. Evet. Manzaramız da böyleymiş. Şöyle küçük bir adamız var. Bu adaya yüzer miyiz Ali? Yüzeriz. Ya güzelmiş ya. Kaynanamız getirdi biz buraya. Kaynana kaynana. Yavru vatanda 4 sene üniversite okudum ben ya. Ders arasında bisikletle denize gidiyordum Glapsides'e. Kardeşçiğim, Napangale'nin tepesinde gezdiringenli, isten düşesin, kara gözlük yaparsın oraşta. Kollo seni kamaşa. Şöyle sallama sağlıklı bir kahvaltı yapayım ya. Poşe yumurta, somon momon. Kasım ayında Kıbrıs'ta sezonu açtık. İtalyan asıllı bir Rum'un yavru vatanımızda 1956 yılında yaptırmış olduğu bu Mavi Köşk zamanında terör örgütü EOKA'nın toplanma alanıydı. Ama ben bugün burada EOKA terör örgütünden bahsetmeyeceğim. Ben eski Ankara Belediye Başkanımız Melih Gökçek'in gong çaldırmak için Victoria's Secret'ın eski en ünlü modellerinden Doutzen Kroes'a nasıl 41 milyon vermiş olabileceğinden bahsedeceğim. Hep merak ederdim acaba o üst düzey Victoria's Secret mankenleri falan gongu kaça çalıyorlar diye. Ama tabii onun menajerine ulaşabilmen lazım. Bizim eski belediye başkanımızın da yüksek mertebelerde tanıdıkları olduğu için bir telefonla onun kaça gong çaldığını öğrenmiştir. Ama tabii ben şeyi de merak ediyorum. Bunu belediyenin parasıyla yapmak nasıl bir hazdır kim bilir, değil mi? Acaba kontratın detaylarında hani gongun tokmağını eline verip çaldırmak var ama başka neler dahildi onları da merak ediyorum. Bu arada da bence büyük bir marifet, kıskananlar çatlasın, tamam mı? Yani kendi çok çalışıp kazanan bir insanın zaten öyle bir parayı verip gong çaldırması bence mümkün değil yani. Ama hani eğer yapabiliyorsan sen de böyle bir şeyi, bravo. Bravo kardeşim, kıskanmayacaksın. Don't hate, congratulate. Türkiye'den gelen suyun aktığı baraj da bu bu arada. Kiremitlerle bak güzel peyzaj yapılmış buraya. Beğendim bunu. Tam hacetimi yaparken kardeşçiğim aradı beni. Dedi sen görmedin Urum'u, götüreyim seni gezdireyim. Dedim tamam kardeş, yarın al beni.